Merhabalar çocuklar. Bugün de eş anlamlı kelimelerle alakalı testimiz var. Onu çözeceğiz. Önce bir kısa bir şekilde eş anlamlı kelime nedir ondan bahsedelim. Çocuklar, eş anlamlı demek iki kelimenin yazılışları farklı, yazılışları farklı olacak ama aynı anlama gelecek olan kelimelere biz eş anlamlı kelimeler diyoruz. Nasıl yani öğretmenim? Şimdi örnekleri gördükçe daha iyi anlayacaksınız. Aşağıdaki kelimelerden hangisi fakir kelimesinin eş anlamlısıdır diyor. Fakir. Çocuklar, biz fakirin yerine başka hangi kelimeyi kullanabiliriz? Eş olması lazım. Yazılışları farklı olacak ama eş olacak. Eş demek neydi zaten? Aynı demekti. Aynı anlamlı demek. Bakalım yaşlıyı koyabilir miyiz fakire? Hayır, ikisi birbirinden farklı. Yoksulu koyabilir miyiz? Evet. Biz bazen fakir kişi deriz mesela. Fakir insan çok fakirlik çekti, çok yoksulluk çekti deriz değil mi? Aslında fakirle yoksul birbiriyle eş anlamlıdır. Diğer bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi kırmızı kelimesinin eş anlamlısıdır? Kırmızı. Çocuklar, kırmızı kelimesinin eş anlamlısı aldır, unutmuyoruz. Çünkü bazen şiirlerde de çıkar. Al bayrağım der mesela. Al bayrağım. Aslında orada anlatmak istediği kırmızı bayrağım. Alın yerine kırmızıyı kullanabiliriz. Kırmızıyla al birbiriyle eş anlamlıdır. Diğer bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi beyaz kelimesinin eş anlamlısıdır? Beyaz nedir? Eş anlamlısı unutmuyoruz çocuklar. Aktır. Beyaz, ak. Değil mi? Beyazla ak birbirinin yerine kullanılabilir. Çünkü neden? Birbiriyle eştir. Diğer bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hatıra kelimesinin eş anlamlısıdır? Hatıra. Hatıralarımız deriz mesela. Anılarımız, hatıra, anı. Anı ile hatıra birbirlerinin yerine kullanılabilir. Çünkü neden? Birbirleriyle eş anlamlıdır. Diğer bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi ihtiyar kelimesinin eş anlamlısıdır? İhtiyar. İhtiyar kelimesinin eş anlamlısına bakalım. İhtiyar çocuklar, hatta bazıları ihtiyarlamış. İhtiyar insan der büyüklerimiz bazen kullanır. Aslında orada anlatmak istediği yaşlı insan demek. İhtiyar yaşlıdır. Yani ihtiyarla yaşlı aslında birbiriyle eş anlamlıdır. Diğer bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi kıyafet kelimesinin eş anlamlısıdır? Kıyafet. Kıyafet kelimesi bazen anneleriniz der, hadi oğlum, hadi kızım kıyafetini giy derler. Aslında orada anlatmak istedikleri ne? Elbise demek istiyorlar. Elbiselerini giy, kızlara daha çok söylerler. Hadi kızım kıyafetini giy, elbiseni giy. Elbiseyle kıyafet aslında birbiriyle aynı anlamda, yani birbiriyle eş anlamlıdır.
Aşağıdaki kelimelerden hangisi kara kelimesinin eş anlamlısıdır? Evet, çok fazla kullanılan bir kelime. Siyahla kara, unutmuyoruz çocuklar, birbirinin yerine kullanılabilir. Birbiriyle eş anlamlıdır. Aşağıdaki kelimelerden hangisi ıslak kelimesinin eş anlamlısıdır? Evet, ıslak kelimesinin eş anlamlısı çocuklar yaştır. Yaş mesela, bu yer çok yaştır deriz mesela. Yaş olmuş, yerler çok yaş olmuş, yani ıslak olmuş deriz. Daha çok bu tabirlerde kullanılırız. Islak ve yaş birbiriyle eş anlamlıdır. Aşağıdaki kelimelerden hangisi cevap kelimesinin eş anlamlısıdır diyor. Cevap kelimesinin çocuklar eş anlamlısı yanıttır. Mesela ben derim bazen bu sorudaki cevabınız nedir? Yanıtınız nedir derim mesela. Cevapla yanıt aslında birbirinin yerine kullanılabilir. Çünkü birbirinin eş anlamlısı. Son sorumuza gelelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hikaye kelimesinin eş anlamlısıdır? Hikaye. Hikaye kelimesi çocuklar eş anlamlısı öyküdür. Mesela bazen söylerim. Çocuklar öykülerinizi getirdiniz mi? Yani orada anlatmak istediğim ne? Hikayelerinizi getirdiniz mi? Diye bu şekilde söylerim. Şimdi çocuklar bu kadar. Daha çok eş anlamlı kelimeler öğrenmek istiyorsak kendimize bir tablo yapıp veya ben, ben size vermiştim zaten. O tabloyu bir odanıza asıp sürekli gelip gittikçe birbirinin eşi olan kelimeleri ezberleyebilirsiniz. Evde karşılıklı anne baba kardeşinle beraber birbirinize sorabilirsiniz. Daha kalıcı olması adına. Bu şekilde bu kelimeleri ezbere bilirseniz direkt karşınıza çıktığı zaman soruyu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Diğer bir videomda çocuklar görüşmek üzere. Hoşça kalın.